Aşağıdaki yerlerden hangisi aktif volkan bölgelerinden biridir? Dünya üzerinde aktif yanardağların bulunmuş olduğu yerlere baktığımızda Büyük Okyanus çevresi, Atlas Okyanusu orta kesimleri, Afrika'nın doğusu ve Alp Himalaya kıvrımlarının bulunmuş olduğu yerlerdir. Ee, bakıldığında Türkiye'de geçmiş zamanlarda volkanizmaya maruz kalan ülkelerden bir tanesidir ancak günümüzde aktif bir yanardağ yoktur. İsveç'te, Almanya'da ve Avustralya'da da e, aktif yanardağların bulunmadığını söyleyebiliriz. Ancak Japonya dünyada en fazla aktif yanardağ bulunan ülkedir arkadaşlar. Zaten Japonya dört tane büyük, yüzlerce de küçük küçük volkanik adadan oluşan bir ülkedir. Dünyada en aktif olan e, arazilerden bir tanesidir Japonya'nın bulunmuş olduğu yer. Dolayısıyla aktif volkan bölgelerinden en önemlisidir. Sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Aşağıdaki bölgelerden hangisinin sınırlarının belirlenmesinde beşeri ekonomik özellikler esas alınmamıştır? Şimdi arkadaşlar bölge türleri belirlenirken doğal bölgeler, beşeri bölgeler olarak sınıflandırma yapılabilir. Doğal bölgeler belirlenirken de o yerin yeryüzü şekilleri, iklim tipi, bitki örtüsü, su özellikleri, toprak özellikleri ve doğal afet durumu dikkate alınır. Beşeri özellikleri belirlenirken ise nüfus, yerleşme, tarım, sanayi, maden, siyasi, ekonomik ve askeri işbirliği bölgeleri ve kültür değerleri dikkate alınmaktadır. Bize beşeri ekonomik özellikler esas alınmamıştır diyor. Bakın fındık tarım bölgesi beşeri, turizm bölgesi beşeri, ticaret bölgesi beşeri, sanayi bölgesi beşeri. Ancak dağlık bölge arkadaşlar tamamen yeryüzü şekillerine göre oluşturulmuş olan bir bölgedir. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Haritada verilen taralı alanlar bölge sınıflandırmalarından hangileri içerisinde yer alır? Harita üzerinde verilen şehirlerimiz Bursa ve Adana şehirlerimizdir. Ülkemizde Güney Marmara ve Akdeniz kıyılarında Akdeniz iklimi görülür. Dolayısıyla iklim açısından değerlendirdiğimizde Akdeniz iklim bölgesidir arkadaşlar bu iki şehrimiz. Engebeli bölge değildir çünkü ikisi de yer şekillerinin hemen hemen sade olduğu, özellikle Çukurova'nın bulunmuş olduğu Adana yer şekillerinin sade olmuş olduğu bir şehrimizdir. Bursa ilinde yine dağlık engebeli araziler vardır ancak yine de düz araziler de söz konusudur. Engebeli bölge değildir ikisi de. Tarım bölgesi hem Bursa hem de Adana verimli tarım topraklarının bulunmuş olduğu yerlerdir. Dolayısıyla buralarda tarımsal faaliyetler yoğun bir şekilde yapılmaktadır. Aynı zamanda bu şehirlerimiz nüfusun çok fazla olmasından dolayı yoğun nüfuslu bölge olarak da değerlendirilmektedir. Çünkü çevresinden çok fazla göç almaktadır bu iki şehrimiz. Dolayısıyla hangileri içerisinde yer alır diye sorulduğu için Akdeniz iklim bölgesi, tarım bölgesi ve yoğun nüfuslu bölge diyoruz bu şehirlerimiz için. Sorunun doğru cevabı C seçeneğidir.
Aşağıdaki bölge türlerinden hangisi diğerlerinden farklı bir kriter esas alınarak oluşturulmuştur? Orman bölgesi bitki örtüsüne göre oluşturulmuştur. Maki bölgesi bitki örtüsüne göre, savan bölgesi bitki örtüsüne göre, bozkır bölgesi yine bitki örtüsüne göre oluşturulmuştur. Soğuk bölge ise oranın iklim tipine göre oluşturulduğunu söyleyebiliriz. Sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Yukarıdaki harita üzerinde işaretlenmiş yerlerden hangisi yoğun nüfuslu bölgeler içerisinde yer almaz? bir ile gösterilen Amerika'nın doğusu oldukça yoğun bir nüfusa ev sahipliği yapan bir bölgedir. iki ile gösterilen Batı Avrupa yine e, yoğun nüfuslu bir bölgedir. üç ile gösterilen yer Hindistan, dünyada en fazla nüfusa sahip olan ikinci ülkedir. dört ile gösterilen yer ise Çin Halk Cumhuriyeti. Burası da e, bir nokta dört milyar nüfusuyla dünyada en fazla nüfusa sahip olan ülkedir. Ancak beş numarayla gösterilen yer Avustralya, buranın nüfusu çok fazla değil. Dolayısıyla yoğun nüfuslu bölge içerisinde yer almaz. Sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinde verilen bölge türü ile bu bölge türüne örnek olan ülke yanlış verilmiştir? Sanayi üretim bölgesi Almanya. Evet, e, Almanya e, dünyanın en önemli sanayi üretim e, alanlarından, ülkelerinden bir tanesidir. Bu bilgi doğru. Ekvatoral iklim bölgesi Brezilya. Bu da doğru. E, Amazon havzasında bulunur Brezilya. Dolayısıyla burada ekvatoral iklimin görülmesi e, bu bölgenin ekvatoral iklim bölgesi içerisinde yer almasına sebep olmuştur. Çin Halk Cumhuriyeti yoğun nüfuslu bölge. Dünyanın en kalabalık nüfusu e, Çin Halk Cumhuriyeti'nde bulunur. Dolayısıyla yoğun nüfuslu bölge içerisinde yer alır. Avrupa Birliği bölgesi İsviçre demiş. Hayır, İsviçre Avrupa Birliği'ne üye değildir arkadaşlar. Dolayısıyla Avrupa Birliği bölgesi içerisinde yer almaz. Avrupa kıtasında yer alır ancak Avrupa Birliği bölgesinde yer almaz. Bu nedenle sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. E seçeneğinde orman bölgesi Finlandiya demiş. Orman bölgesi, evet, Finlandiya'nın bulunmuş olduğu altmış derece enlemleri dünyada en fazla yağış alan yerlerden bir tanesidir. Özellikle burada iğne yapraklı ormanların çok geniş yayılış alanına sahip olduğunu söyleyelim. Avrupa kıtasında aşağıdaki bölge türlerinden hangisi yoktur? Avrupa kıtası maden bakımından zengin bir e, kıtadır. Dolayısıyla maden bölgesi oldukça fazladır. Yoğun nüfuslu bölge, evet, özellikle Batı Avrupa çok fazla nüfusa sahip, ev sahipliği yapan bir e, bölgedir. Dolayısıyla yoğun nüfuslu bölgede vardır. Dağlık bölge, özellikle e, Alp Dağları'nın bulunmuş olduğu yer, İsviçre, Almanya, İtalya gibi ülkeler dağlık bölge kategorisine girmektedir. Deprem bölgesi yine e, Avrupa'nın birçok yerinden fay hattı geçmektedir. Bu da bu kıtanın bir deprem bölgesi e, olmasına sebep olmuştur. Çöl bölgesi, Avrupa kıtasında çöl yoktur arkadaşlar hiçbir yerinde. Dolayısıyla e, herhangi bir çöl bölgesi bulunmaz. Sorunun doğru cevabı E seçeneğidir.
Nüfus özelliklerine göre yoğun nüfuslu bölgede, iklim özelliklerine göre muson iklim bölgesinde, gelişmişlik düzeyine göre gelişme düzeyi yüksek olan bölgede yer alan ülke aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi gelişmişlik düzeyi yüksek, muson iklimi görülen ve yoğun nüfuslu bir bölgede yer alan ülke arkadaşlar burada seçeneklerde Japonya'dır. E, zaten muson iklim bölgesi dediği için diğer seçenekler doğrudan eleniyor arkadaşlar. Yine Japonya aynı zamanda gelişme düzeyi çok yüksek olan bir ülkedir. Ayrıca nüfusu yoğun olan bir ülkedir. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Yukarıdaki haritada işaretlenmiş yerlerden hangisi Akdeniz iklim bölgesi içerisinde yer almaz? Birle gösterilen A B D'de Kaliforniya çevresi arkadaşlar Akdeniz ikliminin yaşanmış olduğu bir yerdir. Güney Amerika'da Orta Şili Akdeniz ikliminin yaşandığı bir bölge. Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler, e, burada İtalya, Yunanistan verilmiş. Akdeniz iklim bölgesi içerisinde yer alır. Güney Afrika'da Kap bölgesi Akdeniz iklimi e, bölgesi içerisinde yer alır. Ancak beşte gösterilen yer Japonya arkadaşlar. Japonya'da görülen iklim tipi daha çok muson iklimidir. Yani muson iklim bölgesi içerisinde yer almaktadır. Bölge sınırları ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Doğal özelliklerine göre oluşturan bölgelerin sınırları kısa sürede değişir. Bu bilgi arkadaşlar bir kalsın. Diğer bir seçeneklere bir bakalım. Siyasi ve idari sınırlar kesin hatlarla belirlenebilir. Evet, siyasi olarak çizilen sınırlar, idari olarak çizilen sınırlar kesin hatlarla belirlenebilir. Çünkü insanlar tarafından çizilmiştir arkadaşlar. Bu, e, bu doğru bir bilgi. Doğal özelliklerine göre oluşturulan bölgelerin sınırları aşamalı geçiş özelliği gösterir. Bitki örtüsüne göre oluşturulan iklime, e, yeryüzü şekillerine göre oluşturulan e, bölgelerin sınırları kesin hatlarla belirlenmez. Aşamalı bir geçiş özelliği gösterir. Çünkü bir yerden e, sınırı çizip diğer yerde farklı bir iklim görülür deme şansımız yoktur. Ya da bitki örtüsü bir anda kesilip başka bir bitki örtüsünün başlama durumu söz konusu değildir. O yüzden aşamalı bir geçiş özelliği gösterir. Bu bilgi de doğru. İşlevini yitiren bölge tamamen ortadan kalkabilir. Bu da doğru. Özellikle siyasi bölgeler için arkadaşlar bu geçerlidir. Örnek olarak Balkan Paktı, Varşova Paktı gibi bölgeler geçmişte var ancak günümüzde ise tamamen ortadan kalkmıştır. Bölge sınırları ile idari sınırlar çakışabilir arkadaşlar. Evet, bölge sınırları ile idari sınırlar birbiriyle çakışabilir. Bu bilgi de doğru bir bilgi. Ancak A seçeneğinde verilen doğal özelliklerine göre oluşturulan bölgelerin sınırları kısa sürede değişir ifadesi yanlış bir ifade. Ee, doğal özelliklerine göre oluşturulan bölgelerin sınırları değişir ancak bu kısa sürede değil, oldukça uzun bir sürede gerçekleşir arkadaşlar. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı A seçeneğidir.
Aşağıdaki bölgelerden hangisinin sınırlarının diğerlerine göre daha uzun zamanda değişmesi beklenir? Doğal özelliklerine göre oluşturulan bölgelerin sınırları uzun zamanda değişirken beşeri ve ekonomik özelliklerine göre oluşturulan bölgelerin sınırları daha kısa sürede değişkenlik gösterebilir. Seçeneklerimize baktığımızda A seçeneğinde ekvatoral iklim bölgesi diyor arkadaşlar. İklim bölgesi doğal özelliğine göre oluşturulan bölgelerdir. Yani doğal şekilsel bölgelerdir. Dolayısıyla bir yerin ikliminin değişebilmesi için binlerce belki milyonlarca yıl geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu bölgenin sınırının değişebilmesi için, ekvatoral iklim bölgesinin sınırının değişebilmesi için çok çok uzun zaman geçmesi gerekir. Ancak tarım bölgesi, Konya Ovası projesi bölgesi, yoğun nüfuslu bölge, kentsel bölge. Arkadaşlar bunlar e, beşeri şekilsel bölgeler ve işlevsel bölgelerdir daha çok. Bunların sınırları e, çok kısa sürede değişkenlik gösterebilir. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Türkiye'de aşağıdaki beşeri ve ekonomik bölge eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Şimdi bu soruda arkadaşlar D seçeneğine baktığımız zaman Antalya Türkiye'nin en önemli yaz turizm merkezlerinden bir tanesidir. Çok fazla beş yıldızlı otel bulunur. Dolayısıyla burası bir turizm bölgesidir. Hayvancılık bölgesinde Kars verilmiş örnek olarak. Kars, Türkiye'de özellikle büyükbaş hayvancılığın çok fazla yapılmış olduğu, özellikle son yıllarda kaz üretiminde büyük bir gelişim gösteren şehrimizdir. Maden bölgesine Zonguldak örnek olarak verilmiş. Zonguldak Türkiye'nin taş kömürü yataklarının bulunmuş olduğu bir yerdir. Dolayısıyla maden bölgesidir. Burada sorunun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki haritada bazı bölgeler taranarak gösterilmiştir. Haritada taranarak gösterilen yerlerden hangisi ülkemizdeki sanayi bölgelerine örnek oluşturmaz? Bir numarayla gösterilen Kocaeli Türkiye'nin önemli sanayi şehirlerinden bir tanesidir. iki. Bursa yine önemli sanayi şehirlerimizden bir tanesi. üç. İzmir bir sanayi bölgesi. dört. Adana özellikle tarıma dayalı sanayi kollarının gelişme gösterdiği bir şehrimizdir. Dolayısıyla sanayi bölgesi olarak kabul edilmektedir. beş numarayla gösterilen şehir arkadaşlar Ağrı ve Kars arasında bulunan bir şehrimizdir. Dolayısıyla burası daha çok hayvancılık bölgesi olarak kabul edilmektedir. Sanayi bölgesi değildir. Sorunun doğru cevabı E seçeneğidir.